Hoş geldiniz genel başkanım. <laughs>
Hmm.
Gün geçtikçe gelişiyoruz efendim.
Hmm. Bu ne?
Bu yalan jeneratörü. Herhangi bir konu giriyorsunuz, onunla ilgili yalan üretiyor.
Harika.
Hı? Bir konu söyleyeyim mesela.
Ee, külliye meselesi.
Hı, külliye. Hafif, orta karar, kuyruklu.
Ee, bilmem. Hafifle başlayalım.
Güzel seçim. Külliyede altın klozet var.
Ee, bu bayağı hafif oldu, değil mi?
Aynen.
O zaman... Külliyede musluklardan süt akıyor.
Yani fena değil gibi ama.
Daha bomba bir şey yok mu?
Hmm, o zaman sizi insafsız yalan aracıyla tanıştırayım.
İşte bu. Biz de insansız bir şeyler yaptık yani.
İnsafsız dedi.
Tamam, bir yerden başlamak lazım sonuçta, değil mi?
Geçenlerde ambulans uçakla yeni doğan bir bebeği kurtardılar biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi İ A'mız bakın onu nasıl çarpıtacak.
Ambulans uçaklar yandaşlar için kullanılıyor.
Oo, güzel.
Bitmedi. Dilerseniz şu kolu kullanarak insafı azaltabiliyorsunuz.
Ambulans uçak Sağlık Bakanı'nın yakınlarına tahsis edildi.
Oo, müthiş.
<laughs>
Sağlık Bakanı'nın yakınları ambulans uçakla mangal yapmaya gittiler.
Ha, şey, bu fazla olduğu gibi. Buna hemen cevap verirler. Komik duruma düşmeyelim.
Cevabın önemi yok ki. Tek yapmanız gereken aynı şeyi defalarca söylemek.
Ama nasıl?
<laughs> Papağan iksiri.
Papağan mı?
Lütfen için. Şimdi yardımcınıza bir şey söyleyin. Bir soru sorun mesela.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Bunu açıkladılar genel başkanım.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
E kendi vekilimiz İlhan Kesici de bu paranın kaybolmadığını söyledi ya.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Durduğu yerde duruyor.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Ben daraldım yalnız.
Ürettiğimiz en iyi yalanları zaten listeledik bakın.
Harika.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Ne zaman geçer etkisi?
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Onu henüz bilemiyoruz.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Ha bu arada şu jellerden sürmeyi ihmal etmeyin.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Dezenfektan mı?
Hayır, yüz kızarmasına karşı geliştirdiğimiz bir formül.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
<laughs>